Evet, çok güzel Beşiktaşlı bir aile yakaladık şimdi. Onlara da bugünkü maç hakkında, Sergen hakkında sorular soracağız. Bugün ne bekliyorsunuz? Yani Sergen İnönü'ye geliyor, yani Tüpraş Stadyumu'na geliyor. Ne düşünüyorsunuz, ne hissediyorsunuz?
Bugün çok özel bir gün tabii ki bizim için. Özellikle Sergen Yalçın'ın tabii ki gelmesi. Misafir olacak, gelecek ama ben isterdim ki bugün misafir değil ev sahibi olsaydı. Gönüller hep öyle istiyor. İnşallah bir gün tek başına olacak. Bugün Ayaz ilk defa stada girecek. Pandemi çocuğu, 2018 doğumlu. Ablası yaşadı bu duyguyu ama inşallah Ayaz'la birlikte hep beraber ailecek ilk defa stada giriş yapacağız. Bizim için hem Sergen Yalçın'ın olması hem ailecek ilk günümüz olması çok iyi önem arz ediyor. Yine de tabii ki kazanmak istiyoruz. Sergen'i buradan üzgün göndermek istiyoruz. İki mağlubiyetten sonra inşallah güzel bir başlangıçla hocamızla da sezon sonunda iyi yerlerde bitirip seneye daha güzel bir kadro kuracağımıza, iyi yerlere geleceğimize inanıyorum ben.
İnşallah o zaman biz Ayaz'a da birkaç bir şey soralım. Ayaz ilk defa gelmiş. Ayaz'cığım, nereden geliyorsun? Ne maçına geldin sen? Biraz anlat bakalım bize.
Polat'tan geliyorum.
Nereden?
Polatlı Ankara'dan geliyor.
Polatlı Ankara'dan geliyorum.
Bir kartal pençesi yapıyorsun sanki sen.
<laughs> Evet.
Kartal yap bakalım, beraber yapalım.
Hadi bir kartal yapalım hep birlikte.
Ailecek beraber yapalım.
Hadi bakalım.
Evet. Evet.
<laughs> Süpersiniz. Çok teşekkür ederim.